FootBond dünyasına hoş geldin. Bugün senle on dokuz Ağustos Joker Cup yarışmasını masaya yatıracağız.
Evet, elimizdeki verilere bakıp maçlar için en iyi tahminleri, yatırım tavsiyelerini konuşacağız.
Aynen öyle. Kredi kullanımı, takım getiri oranları, tabii bir de şu güçlendirmeler, roket, sigorta hepsine değineceğiz.
Unutmayalım, Joker Cup'ta dereceye girenler Joker kazanıyor. Bu da önemli bir motivasyon.
Kesinlikle. Hazırsan hadi başlayalım o zaman. İlk maçta girelim mi?
Girelim. İlk maç Afrika Uluslar Şampiyonası'ndan. Nijerya, Kongo. Şimdi verilere baktığımızda Kongo'nun yüzde yetmiş bir gibi, yani bayağı yüksek bir avantajı görünüyor.
yüzde yetmiş bir, evet, ciddi bir oran. Form, atak, defans her alanda mı üstünler?
Öyle görünüyor, evet. Form, atak gücü, defansif etkinlik hepsinde öndeler.
Peki e, takım getiri oranları ne durumda? Bu oranlar hani yatırdığımız kredinin ne kadar geri döneceğini gösteriyor, değil mi?
Aynen öyle. Nijerya'nın oranı iki nokta dokuz yüz kırk dokuz, Kongo'nunki ise daha yüksek, üç nokta sekiz yüz seksen dokuz.
Hmm. Peki tahmin ve öneri ne yönde?
Bak, tahminimiz yüzde elli beraberlik, yüzde elli Kongo galibiyeti. Ama önerimiz Kongo'ya yatırım yapman. Çünkü deplasman takımı ya, berabere kalsa bile yatırdığın kredinin yarısını alıyorsun.
Mantıklı. Ne kadar ayıralım bu maça?
Buraya yüz kredi Kongo diyebiliriz. Kongo için roket düşünülebilir. Bir de Kongo'nun üç sarı kartı var. Hani sigorta da belki değerlendirilebilir.
Peki bu roket, sigorta dedin. Bunları kullanmak için ne lazım?
İşte orada tokenlar devreye giriyor. Token'ın yoksa kullanamıyorsun.
Nasıl kazanılıyor bu tokenlar?
Şey, en kolayı ödüllü reklam izlemek. Her izlemede on ile elli arası token geliyor. Ya da arkadaşlarının Q R kodlarını okutursan haftada bin token, hatta yanında iki joker bile kazanabilirsin.
Tamamdır. Token biriktirmek şart o zaman. Geçelim ikinci maça. Yine aynı turnuva, Sudan, Senegal.
Evet, burada Senegal yüzde elli dört nokta üç ile hafif favori ama karşılıklı maçlara bakarsak orada yüzde seksen sekiz ile ezici bir üstünlükleri var Senegal'in.
Karşılıklı maçlar önemli bir gösterge tabii. Getiri oranları nasıl?
Sudan'ınki dört nokta yüz yirmi dört, Senegal'inki ise üç nokta yüz seksen dört.
Hmm, Senegal'in oranı daha düşük. Bu da favori olduklarını mı gösteriyor?
Aynen öyle. Daha düşük oran piyasanın o takıma daha çok güvendiği anlamına gelir. Tahminimiz burada kırk beş beraberlik, kırk beş Senegal galibiyeti.
Önerin?
Önerimiz Senegal deplasmanda oynuyorlar ve kazanırlarsa getiri oranı bir nokta beş katına çıkıyor. Yani yüzde elli daha fazla kazanç demek bu.
O zaman buraya biraz daha fazla mı ayıralım?
Evet, yüz kırk kredi Senegal uygun olur. Roket yine iyi bir fikir. İki takımın da kart durumu var, sigorta seçeneğini de aklında tut derim.
Tamamdır. Şimdi yönümüzü Polonya'ya çeviriyoruz. I-Liga, Znicz Pruszków, Wisla Krakow maçı.
İşte burada işler çok daha net. Wisla Krakow yüzde altmış dokuz nokta iki ile açık ara favori. Form, atak, defans, her şey onlardan yana.
Oranlara da yansımıştır bu durum herhalde.
Hem de nasıl?
Znicz Pruszkow'un oranı dört nokta sekiz yüz yirmi dokuz, Wisla Krakow'unki ise sadece iki nokta iki yüz kırk dört.
iki nokta iki yüz kırk dört. Bu bayağı düşük. Stratejik olarak ne ifade ediyor bu bizim için?
Bu şu demek, Wisla Krakow çok güçlü bir favori ve bu maçı hani portföyünün bel kemiği yapabilirsin. Düşük oranına rağmen deplasman galibiyeti potansiyeliyle birleşince bu maç Double Joker için biçilmiş kaftan.
O Double Joker. İşte kritik nokta.
Aynen, önerimiz net. iki yüz kredi Wisla Krakow ve eğer Double Joker kullanacaksan, ki bence kesinlikle kullanmalısın bu maçta, hem roket hem de sigortayı da ekle derim.
Bu Double Joker'i biraz daha açalım mı? Nasıl çalışıyor? Tam olarak maliyeti ne? Token gerekiyor mu?
En güzel tarafı o zaten. Double Joker seçtiğin takımın getirisini ikiye katlıyor ve hiç token gerektirmiyor. Ama unutma, her portföyde sadece bir tane kullanma hakkın var.
Anladım. Yani Wisla Krakow'a Double Joker, Roket ve sigorta basınca on iki güçlendirme hakkımızdan ikisini bu maça ayırmış oluyoruz, doğru mu?
Aynen öyle. Double Joker o on ikilik limite dahil değil. iki yüz kredi yatırımı ve bu üçlü kombinasyonla bu maçtan elde edeceğin potansiyel kazancı tavana vurdurabilirsin.
Müthiş taktik. Sıradaki durak İspanya La Liga. Real Madrid Osasuna. Sezon başı olması işleri karıştırıyor mu?
Biraz evet. Güncel form verisi pek yok elimizde. O yüzden analizimiz daha çok karşılıklı maçlara ve oranlara dayanıyor. Real Madrid, Osasuna'ya karşı oynadığı maçlarda yüzde doksan üç gibi inanılmaz bir üstünlüğe sahip.
yüzde doksan üç mü? Bu neredeyse yüzde yüz.
Tahminimiz yüzde elli Real Madrid galibiyeti veya yüzde elli beraberlik. Önerimiz tabii ki Real Madrid. Ev sahibi olduğu için beraberlikte kredi getirisi olmaz. Ama istatistikler o kadar güçlü ki.
Ne kadar yatıralım buraya?
yüz altmış kredi Real Madrid diyelim. Roketi de ekleyelim potansiyeli artırmak için ama kart verisi olmadığı için sigorta hakkında bir şey söylemek zor şu aşamada.
Anlaşıldı. Şimdi Şampiyonlar Ligi arenasına geçiyoruz. Ferencvarosi T C Karabağ.
Bu maçta İbre Karabağ gösteriyor, yüzde altmış üç nokta dört avantajlılar. Form, defans ve karşılıklı maçlarda daha iyiler.
Oranlar nasıl peki?
Ferencvaros City'nin oranı iki nokta yedi yüz on dört, Karabağ'ınki ise dört nokta üç yüz elli dokuz. Tahminimiz yüzde kırk beş beraberlik veya yüzde kırk beş Karabağ galibiyeti.
Önerin Karabağ mı o zaman?
Evet, önerimiz Karabağ. Deplasman takımı olmaları beraberlik durumunda bile bir avantaj sağlıyor.
Buraya yüz kırk kredi Karabağ'a ayıralım. Roket yine mantıklı bir ekleme olur.
Kart durumlarına bakalım. Ferencvaros'de kırmızı kart görünüyor sanırım.
Doğru. İki takımın da sarı kartları var ama Ferencvaros'un kırmızı kart görmüş olması Karabağ için sigorta kullanmayı daha cazip hale getiriyor.
Bir de önemli bir nokta var. Bu maç eleme turu olabilir.
Kesinlikle. Bunu hatırlatmak lazım. FootBond'da eğer maç uzatmalara veya penaltılara giderse orada atılan goller ve görülen kartlarda getiri hesaplamasına dahil ediliyor. Yani maçın statüsü çok önemli.
Tamamdır. Bu detayı atlamayalım. Diğer Şampiyonlar Ligi maçı F K Crvena Zvezda, Pafos.
Burada durum biraz daha dengeli ama Pafos yüzde elli iki nokta yedi ile kıl payı önde görünüyor. Özellikle defansif olarak biraz daha sağlamlar.
Oranlar ne diyor?
Crvena Zvezda'nın oranı iki nokta dört yüz yetmiş dokuz, Pafos'unki ise dört nokta beş yüz doksan dört. Tahminimiz yüzde kırk beş beraberlik, yüzde kırk beş Pafos galibiyeti.
Öneri hangisi?
Önerimiz Pafos. Hem deplasman avantajı var hem de Crvena Zvezda'nın oranı nispeten düşük. Olası bir sürprizde kayıp riski Pafos'ta daha az olabilir. yüz kredi Pafos diyoruz buraya.
Kart durumu burada da bayağı hareketliymiş gibi Crvena Zvezda'da kırmızı kartlar bile var.
Aynen öyle. İki takımda da sarı kartlar bolca, Crvena Zvezda'da kırmızılar da var. Bu yüzden Pafos için sigorta kullanmak hani neredeyse şart gibi duruyor. Roket de tabii ki potansiyeli yükseltir.
Geldik son maça. Yine Şampiyonlar Ligi. Rangers, Club Brugge, K V. Bu maç çok yakın duruyor gerçekten.
Tam bir bıçak sırtı. Verilerde Rangers yüzde elli bir nokta altı ile çok az önde ama Club Brugge'un güncel formu ve defansı daha iyi.
Getiri oranları peki? Belki oradan bir ipucu çıkar.
Bakalım. Rangers üç nokta altı yüz elli dört, Club Brugge K V ise üç nokta dört yüz on dokuz. Yani oranlar aslında Club Brugge'u bir tık daha favori gösteriyor.
İlginç. Veri analizi Rangers, oranlar Club Brugge. Nasıl bir yol izleyelim?
Zor karar, kabul ediyorum. Tahminimiz yüzde otuz beş beraberlik, yüzde otuz beş Rangers galibiyeti, yüzde otuz Club Brugge galibiyeti. Ama, e, daha düşük getiri oranı ve deplasman takımı olmasının getirdiği beraberlik, galibiyet potansiyeli nedeniyle önerimiz yüz altmış kredi Club Brugge K V.
Anladım. Güçlendirmeler.
Roket tabii ki önerilir. Kartlara bakınca Rangers daha çok kart görmüş. Bu yüzden Club Brugge için sigorta yine düşünülebilir.
Ve şunu da hatırlatalım, her portföyde toplam on iki roket veya sigorta hakkımız var. Wisla Krakow'a Double Joker'le birlikte iki tane kullandık zaten. Kalan on tane de bu diğer maçlara dağıtmak lazım.
Kesinlikle. Mümkünse ve tokenların yetiyorsa bu on iki hakkın tamamını kullanmak genel getiriyi en üste çekmek için önemli bir strateji.
Harika analizlerdi gerçekten. Şöyle bir toparlayalım o zaman önerdiğimiz portföyü.
Evet, bir özet geçelim.
Kongo, yüz kredi, roket ve sigorta önerdik.
Evet.
Senegal, yüz kırk kredi, roket ve sigortayla.
Tamam.
Wisla Krakow, iki yüz kredi, Double Joker plus Rocket plus sigorta. Bu kilit maçımız.
Aynen.
Real Madrid, yüz altmış kredi, sadece roket önerdik, kart verisi yoktu.
Doğru.
Karabağ, yüz kırk kredi, roket ve sigortayla.
Evet.
Pafos, yüz kredi, roket ve sigorta, özellikle sigorta önemliydi burada.
Kesinlikle.
Ve son olarak Club Brugge K V, yüz altmış kredi, roket ve sigortayla.
Tamamdır.
Bu şekilde toplam bin kredi yatırımı ve on iki roket sigorta hakkını da kullanmış olduk.
Güzel bir dağılım oldu bence. Tabii bu sadece bizim önerimiz. Kazanma şansını arttırmak için farklı risk seviyelerinde, yani en fazla beş portföy oluşturmanı tavsiye ederiz.
Evet, belki bazı maçlarda risk alıp diğer takıma yönelebilirsin ya da kredi miktarlarıyla oynayabilirsin.
Aynen. İşte burada portföy kopyalama özelliği çok işe yarıyor. Bir portföy oluşturup sonra onu kopyalayıp sadece birkaç değişiklik yaparak farklı stratejiler denemek çok kolay.
Ve unutma, yarışma sıralamasında senin en yüksek getirili tek bir portföyün dikkate alınacak. Yani denemekten çekinme.
Son bir hatırlatma da benden. Yarışmadaki ilk maç düdüğü çalana kadar portföylerini istediğin kadar güncelleyebilir, değiştirebilirsin. Son ana kadar en iyi stratejiyi kovalama şansın var. Herkese bol şans.
Evet, bol şanslar. Unutma, bazen en garanti görünen değil de verilerin fısıldadığı ama biraz daha cesaret isteyen seçimler büyük fark yaratabilir. Portföylerini çeşitlendirirken bu dengeyi kurmaya çalış.